Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iş craftımıza devam ediyoruz. Ve ben yakalandım ve Selami ise hala Orhan'ın evinde saklanıyor. Ben bunlara bir bakmaya gideyim dedim. Bunlar sonra beni yakaladı arkadaşlar. Hemen buldular. Arkamdan gelmiş çakallar. Ve arkadaşlar zombi şeyindeyiz. Hapishanesindeyiz. Buraya niye kapattınız bizi ya? Başka hapishane yok muydu? Allah Allah, sana mı soracağız çocuğum? Başkana bak ya. Zombi hapishanesine sokmuş bizi. Ya çürük et. O kıyafetleri giyin. Hı. Boşuna koymadık. Üf, tamam giyeceğim. Şöyle direkt alalım. Allah Allah. Arkadaşlar ya. Hücremizde böyle gördüğünüz gibi her yeri kaplı meşaleli. Şey, yemek vakti ne zaman?
2 dakika sonra başlayacak. Her şeyi de bana sormasana be.
Üf, tamam sormam.
Evet tamam iyi.
Ama arkadaşlar ne diyorum ben ya? Arkadaşlar şu anda kanalımıza abone olup like atıp yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Ve arkadaşlar 100 aboneyiz bu arada. Hatta hatırlatayım tekrardan. 120 lira falan gidiyoruz. Arkadaşlar bir 200 olalım. Bir 1000. Arkadaşlar ben bir 1000 abone olayım. Şu anda video yüklemedim ama çektim. Çok güzel video. 1000 abone özel. Lütfen abone olun. O video çok güzel olacak. Yemek vakti başladı mı?
Evet, kapılarınızı, hücrelerinizin kapılarını açıyoruz. Hadi açsana oğlum. Açtım kanka, açtım ol. Açtım.
Hı, tamam, Allah açtı. Bakalım. Çürük et yemeyeceğim, boşver. Hadi 5 dakikanız var. Tamam. Burada kimler var? Viter mi? Bu kim ya? Bokman serbest. Sen zaten o kadar da çok suç işlemedin. Tamam. 1000 yıl. Ben kaç yıl aldım? 3 yıl. Bay Veterin. Hemen bakacağım. Ben ne yaptım? Polis yazıyor. Ad Bay Veterin suç hırsızlık. Ya. Ya bakın anlatamıyor muyum ya ben size, ben hırsız değilim. Nokta.
Hırsızsın, hırsızsın, sana kimse inanmaz. Sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Bunu diyecektin çocuklar.
<laughs> Allah'ım ya. İnanmazsanız inanmayın. Arkadaşlar ya, yorumlara yazın da beni kurtarın buradan ya.
Öyle gezmek yok. Bir yere otur da yemeğini ye.
Tamam ya. Bu ne yesem ki ya? Balık yiyeyim ya. Balık güzeldir. Allah, öbür tarafa kaçtı. Bir daha buraya girmeyeceksin. Tamam ya, girmeyeceğim. Neyse, sabah ekmek yiyelim, bir ekmekle başlayalım. Ekmek alalım. Hı, yiyelim. Masada ne yiyemiyorsun çocuğum? Masa yok bu kadar. Görmedim, ne yapayım? Umut 3 yıl. Bu da ne yapmış? Ad Umut, hırsızlık, gasp. Seni niçin buraya attılar?
Ya sana ne ya? Hırsızlık yaptık işte öyle. Ya yürü git hücrene.
Şey, bunları niye çıkartmıyorsunuz?
Sana ne, onların sırası gelmedi. Sen yeni geldiğin için seni bıraktık.
Şey, banyoya gidebilir miyim?
Evet, gidebilirsiniz. Evet, git hadi be yakayım. Ama 3 dakika.
Tamam, 3 dakika. Hangisinde ya, hangisinde, şununla yıkanalım. Hadi bakalım.
Oh.
Arkadaşlar. Ay, bunun suyu çok, şöyle saç, dur. Saçımızı şöyle yıkayalım. Oh. Şöyle kapatalım suyu. Tamam, güzel. Yıkandık.
Hadi dakikan doluyor.
Tamam, geldim geldim.
Tamam. Yemeğini yediysen hücrene geç.
Tamam, hücreme geçiyorum. Bay Veterin. Hemen girelim. Siz örtersiniz.
Tabii ben örteceğim. Sen mi örteceksin bir de?
Tamam, örtün hadi bakalım. Arkadaşlar burada bekleyeceğiz. Şurada bekleyeyim ben. Hadi bakalım.
Tamam, Bay Veterin burada. Evet. Yeter, sen buradasın değil mi? Buradayım. Gidin başımdan. Senin suçunu da gösterelim. Adam öldürme. Adam öldürme sayısı 50. Hiç şaşırmayın. Bundan beklenir. Buradan bir çıkayım. Hepinizi keseceğim. Hele bu Bay Veterin'i keseceğim.
Kimseye bulaşmayacaksın.
Allah Allah. Burada da Kerem var. Yani Bay Veterin'le aynı suçu işledi bunlar. İkisi de şu iddia ediyorlar. Hırsız değilim diyorlar. Onu iddia ediyorlar. Burada da Umut var. Buna bakalım hemen suçuna. Bunda hırsızlık gasp işte. Size gösterdim. Bay Veterin ailesi sizin için. Burada da sularımız var. Gördüğünüz gibi.
Yo, yemekler azalıyor he. Yemekleri koy buraya aşçı. Tamam koyarım ben koyarım. Tamam bakalım. Ben şeye gidiyorum. Biraz iş craft'ı gezeceğim. Suçlu varsa yakalayacağım.
Tamamdır. Tamamdır. Siz buraya koruyun. Anlaşıldı, anlaşıldı. Hemen gidelim.
Selami. Selami'yi arayalım ya. Selami nerede ki acaba? Selami. Seni bulacağım. Orhan'ın evini bir arayalım hemen. Bakalım Orhan'ın evinde kimsecikler var mı? Orada bir şey mi gördüm abi? Hemen gidip bakmalıyım. Kesin Selami. Hemen şey yapmam lazım. Çabuk çabuk gideyim hemen koş. Selami. Polislerin sesini duydum. Yani zombilerin. Hemen kaç. Bence de kaç. Aşağı kata falan gitme. Hani ben seni ışınladığım yer.
Tamamdır. Beni oraya ışınla hemen.
Senin sesine ne oldu?
Ben de bilmiyorum.
Evet, düzelir şimdi. Düzeldi düzeldi. Şimdi seni yolluyorum. Fokus. Fokus.
O zaman arkadaşlar bu arada yarın buradan kaçmaya çalışacağım. Lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve like atın. Bu videoya tam olarak tam tamına 13 like bekliyorum. Lütfen 13 like atın.
Evet, bu veterin ailesi 13 like atın da belki çıkartabiliriz. Ama aslında şöyle de yapabiliriz Bay Veterin.
Nasıl?
Bu videoya tam tamına 150 like gelirse seni buradan çıkartırız.
Oha. Arkadaşlar atar mısınız ki? Hadi bakalım. Atarsınız siz Bay Veterin ailesi. O zaman bugün de videomuzun sonuna gelelim. Ve görüşürüz.
Ve bay bay. Oh, yemeğimi de yedim. Teşekkür ederim.
Evet, ne demek? Yine bekleriz. Yine bekleriz.
Yine bekleriz.
Yine bekleriz.
Evet, tabii ki de yine bekleriz. Siz ne için buraya geldiniz? Ben Orhan'ın evini aramaya gidiyorum. Tamam mı? Tamam, gidebilirsiniz. Zaten serbestsiniz. İnşallah bulursunuz. Tabii ki de inşallah buluruz. Hadi gidelim bakalım. Selami neredesin bakalım.
Kesin Orhan'ın evinde saklanıyordur.
Acaba burada mı? Selami burada mısın? Ya da bugünlük buraya saklanayım da geldikleri zaman görürler. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Az önce sesim Bay Veterine benzemiş.
O zaman görüşürüz ve bye bye. Bye bye.